Merhaba, ben Şef SemenOner. En sevdiğim tatlılardan biri güllaç yapacağım şimdi size. Çok pratiktir ama çok lezzetlidir. Benim güllaçlarım da nedense efsanedir. Arkadaşlarım çok ısrar eder her sene yapmam için. Kendi tarifimi vereceğim. Siz de mutlaka evinizde deneyin. Malzemelerimiz bir paket güllaç. Benim kullanacağım güllaç 20 yapraklı 500 gram kadar geliyor. Bunun için kullanacağım süt miktarı 3 litre süt, yarım kilo kadar şeker. Çok tatlı seviyorsanız 1 kiloya kadar çıkabilirsiniz. Ben çok az tatlı sevdiğim için böyle yapıyorum. Vanilya 1-2 damla. Mutlaka gül suyu. Biliyorum bir sürü insan gül suyu sevmiyor. Ben çok seviyorum. İstemiyorsanız koymayabilirsiniz. Ve de yine zevkinize kalmış ama istediğiniz kadar fıstık kullanabilirsiniz. Burada bizim kullanacağımız fıstık, bunun hepsini kullanmayacağız. 150-200 gram kadar fıstık kullanacağız. Fındıkla da yapabilirsiniz, cevizle de yapabilirsiniz. Hatta üzerine isterseniz vişne bile koyabilirsiniz. Hazırlıklara başlayalım. Burada kaynayan süt var. Süt iyice sıcak şu anda ve ben onun içerisine şeker ekliyorum. Dediğim gibi ben yaklaşık yarım kilo kadar şeker koyacağım. Çok tatlı olduğumu sonra bayıyor. Bir de bunu Ramazan'da yapacağınızı düşünerek ağırlıklı olarak yapıyorum bu tarifi. Ramazan'da da zaten iftardan sonra çok da ağır yememek lazım. Şöyle güzelce karıştırıyorum. Kaynamış sütün içerisinde. Altını da kapatıyorum şimdi. Şeker erir orada. Gül suyunu ekledim. Ve vanilyayı ekliyorum. Altı kapattıktan sonra bunları ekliyorum. Çünkü kaynadıkça bunların kokusu azalır. Vanilya da şöyle 1-2 damla. Artık neredeyse işimiz bitti diyebiliriz. Yapmamız gereken tek şey sırayla düzgünce bunları kat kat ıslatmak. Biliyorsunuz belki güllaç çok nişastalı bir şey. Diyabetik güllaç diye bir şey olmaz. Ne olur bunu unutmayın. Geçen senelerde böyle bir şey duydum ben çünkü. Yani bu sütü tatlandırıcıyla yaptığınız zaman güllacı diyabetik hale getirmiş olmazsınız. Çünkü güllaç nişastası bol bir ürün. Böyle su gibi aslında bir hamur hazırlanıyor. Ondan sonra da kocaman sacların üzerine şimdi benim sütü döktüğüm gibi böyle hareketlerle ve büyük ustalıkla dökülüyor. Piştiği anda da alınıyor. Yeni bir tanesi dökülüyor. Saç yufkası yapar gibi. Şimdi benim yaptığım işlem, güllacı ıslattım. En alt katını da bol bol ıslatıyorum, ilk katını. Ondan sonra arasına fıstık serpiyorum.
Ve bu işlemi 20 kat için ard arda devam ettiriyorum. Yırtılabilir, kırık çıkabilir. Hiç moralinizi bozmayın. Çünkü bu üst üste ıslandığı zaman börek gibi yapışacak. Kimse onun yırtık kırık olduğunu fark etmeyecek. Şimdi bir kata eğer çok fazla geldiyse fıstık, diğer kata daha az koyabilirsiniz. Ve 20 kata böyle yapacağınız için zaten çok az miktarda fıstık koymanızı tavsiye ederim. Veya bir alternatif şunu yapabilirsiniz. 3 katta bir fıstık koymayı da tercih edebilirsiniz. İşte böyle böyle devam edeceğiz. Geldim artık son yaprağa. Şimdi son yaprağa gelmeden önce şöyle bunu birazcık ıslatmıştım zaten. Şunu anlatmak istedim size. En üst katın bir altına fıstık koymuyorum. Yeşil yeşil görünmesin de biraz beyaz beyaz görünsün diye. Ve ondan sonra da sütün kalanını boca ediyorum. Şimdi bunu buzdolabında benim naçizane tavsiyem bir 4 saat kadar bekletmeniz. Sütün tamamını şöyle boşaltayım. Eğer sütünüz az gelirse de sonradan da birazcık gene ekleyebilirsiniz üzerine. Benim sırrım ne biliyor musunuz? Her zaman paketin üzerinde yazan süt miktarından daha azını kullanmak. Bu paketin üzerinde 4 litre süt yazıyordu 20 yaprak için. Ben ise 3 litre kullandım. Sonunda göreceksiniz bu gene sulu olacak ama böyle her tarafından bol bol sütler akıyor olmayacak. Ben böyle seviyorum. Siz arzu ederseniz paketin üstünde yazan miktarları da kullanabilirsiniz. En üst katı da çok fazla ıslatmayın ki parçalanmasın. Sonra icap ederse onu alabilirsiniz üzerinden. Fıstık da gördüğünüz gibi dediğim başta tamamını kullanmadık. Ne kadar arzu ediyorsanız fındık, fıstık, ceviz kullanabilirsiniz. Şimdi ben bunu buzdolabına dinlenmeye gönderiyorum. Tatam! Heyecanlı bekleyişin sonuna geldik. Saatlerdir buzdolabında dinlendi. Canım güllacım hazır. Ay canım. Ne kadar güzel bir şeydir. Güllaç bana hep huzur vermiştir, mutluluk vermiştir. Çok özel gelmiştir. Hafif ya bir de. Vicdan azabı çekmeden yiyebiliyorsunuz. Şöyle tabaklara koymak üzere güzelce keselim. Ne kadar güzel değil mi?
Ben kendisine her zaman sevgi ve saygıyla yaklaşmışımdır. Birçok yiyeceği <laughs> olduğu gibi güllacın dediğim gibi bendeki yeri çok özel. Üzerine birazcık fıstık, bir iki tane meyve. Ben de frambuaz vardı. Frambuaz yerleştiriyorum. Şimdi frambuazlı güllaç olur mu demeyin. Elimde bu vardı. Ama vişnelisi çok güzel olur. Bunu hepimiz biliyoruz. İşte bana özel, sütü biraz azaltılmış, fıstıklı, nefis güllaç. Eğer bunu Ramazan'da yiyecekseniz de hepinize şimdiden hayırlı Ramazanlar diliyorum. İnşallah size afiyet olsun, mutluluk getirsin. Bu tarifimi denerseniz ve fotoğraflarını benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Kanalımı takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Videolarımın altındaki beğeni tıklarsanız beni çok mutlu edersiniz. Afiyet olsun tekrar.